100 temel içerisine giren Fareler ve İnsanlar kitabın özetindeyiz şu an. George Milton ve Lennie Small çiftlikte çalışmakta olan iki işçi ve iki iyi arkadaştır. İsimlerinin tam aksine George cüsseli, kaba biri değilken Lennie ise iri yarı bir adamdır. Zaman zaman çalıştıkları yerlerde başlarını belaya sokmuşlardır. George çok zeki ve ne yapacağını bilen bir adamdır. Lennie ise çok ama çok kuvvetli bir adamdır. Lennie'nin geceleri bir huyu vardır. George'u gece uyutmamakta ısrarcıdır. Aslında bu da dostluklarının bir parçası olmuştur artık. George ile Lennie'nin uzun zamandır gerçekleştirmek istediği bir hayali vardır. Kendilerine ait toprakları, tavşanları, keçileri, inekleri ve böyle daha birkaç hayvandan oluşan bir yer hayal ediyorlardır. Tabii bu hayal hakkında plan yaparken onlar hala çiftlikte verilen emirleri yerine getiriyorlardı. Böylece gereken parayı toplamaya çalışıyorlar. George ve Lennie'nin hayaline Candy de ortak olmuştu. Çünkü Candy'nin çok fazla birikmişi vardır. Lennie ahırdayken bir hata yapar ve Curly'nin karısını öldürür. George ile daha çiftliğe gitmeden önce yaptıkları bir anlaşma vardı. Eğer bir gün Lennie çok kötü bir şey yaparsa fundalıkta gidip saklanacaktı. Öyle de oldu. George Lennie'ye bakmak için direkt oraya gitti. George yapacakları hayalleri anlatıp durdu Lennie'nin isteği üzerine. Bu konuşmaları yaparken George elinde tuttuğu silahı birkaç kez yukarı kaldırdı ve Lennie'nin ensesini doğrulttu. Elin titremesi geçince birkaç denemeden sonra Lennie'nin ölümüne neden oldu. Aslında kitabın bu şekilde biteceğini ben de beklemiyordum. Çok farklı bir son olmuş ama gerçekten neden yüz temel içerisine girdiğini kitabı bitirdikten sonra anlamış oldum. Umarım siz de beğenirsiniz.